Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazini kimdir? Hayatını, ilmi kişiliğini tanıtmaya çalışacağım. Yerçekimi ve terazilerle ilgili izahlar yapan bilgindir. Yerçekimiyle ilgili izahlarıyla dikkati çeken, suyun ve çeşitli madenlerin özgül ağırlıklarını tespit eden terazilerle ciddi manada uğraşan büyük Müslüman fizikçilerdendir. Asıl adı Ebu'l Feth Abdurrahman el-Mansur el-Hazini. El-Hazin olan Hazini'nin hayatı hakkında fazla bilgiye sahip değiliz. Beyhaki'nin Tarihül Hükemail İslam adlı eseri ve bizzat kendi eserlerinden öğrendiğimize göre Hazini Mervlidir. Önceleri köleydi. Hazini kabiliyeti olduğu için kendini geometri ve felsefeye verdi. Daha sonra Melikşah'ın oğlu Muiziddin Ebu Haris Sancar'la irtibata geçti. bin yüz on yedi bin yüz elli yedi tarihler arasında. Onun ve etrafının dikkatini çekti, iltifatlarını gördü. Buna rağmen Beyruni gibi son derece sade ve mütevazi bir hayat sürmekten vazgeçmedi. Hatta bir defasında Sultan Sancar ona bin altın ihsanda bulundu. Fakat o on dinarın kafi geleceğini söyleyerek özür diledi. Hazini'nin ilmi kişiliği nasıldı? Hazini'yi ilim dünyasına tanıtan eserleri fizikle ilgili, mizan hikmesiyle astronomiyle ilgili zici olmuştur. Özellikle Mizanül Hikmesi'nde ele aldığı konularla ilim dünyasının dikkatini çeken Hazini devrinde yeni sayılabilecek fiziki izahlarda bulunmuştur. Hizmetlerinin en önemlilerini şu şekilde sıralayabiliriz. Hazini, yerçekiminin her cismi arzın merkezine doğru çeken bir güç oluşuyla ilgili bir teori ortaya atmıştır. Daha önce Razi ve Beyruni'de bu konuda açıklamalarda bulunmuşlardır. Demek oluyor ki İslam alimleriyle yerçekimini Newton'dan daha önce keşfetmiş oluyorlar. İkincisi, cisimlerin düşmesindeki hızla zaman ve mesafe arasındaki münasebetleri detaylı bir şekilde inceledi. Üçüncüsü, Beyruni gibi o da birçok sıvı ve madenlerin özgül ağırlıklarını tespit etti. Bunları gösteren cetveller düzenledi. Bunun için özel bir alet yaptı. Dördüncüsü, mizan yani terazi, kantar, ölçü aletleri ve kaldıraçlar hakkında ilmi açıklamalarda bulundu. Eserinde bunlar hakkında teferruatlı bilgiler verdi. Beşincisi, bin yüz otuz yedide kaleme aldığı Mizanul Hikme adlı eserinde fiziğin tarihini yazdı. Manivela'nın kanunlarını formüle etti. Altıncısı, dünyanın merkezine doğru yaklaştıkça suyun daha fazla yoğunluğa sahip olduğunu ileri sürdü.
Bu konuda deneyler yaptı. Aynı hipotezi batılı bilgin Roger Bacon yüz sene kadar sonra genişletti. Yedincisi, Selçuklu ülkesinin enlem ve boylamlarını hesapladı, birçok yerlerin kıblesini tespit etti. Dirayetli bir tabiat bilgini ve fizikçi olan Hazini, mizan kapan, kantar, karastum denilen teraziler üzerinde uzun boylu çalışmalar yaptı. Teraziyi dahiyane bir ölçü haline getirdi ve ona El Mizanul Cami adını verdi. Bu hususları içine alan kitabına da Kitab-ı Mizanil Hikme ismini koydu. Bu terazi çeşitli cisimlerin tartılmasında kullanılabiliyordu. Alelade şeylerin tartılması dahil özgül ağırlık, saf ve karışık madenlerin ayrıştırılması, alaşımların terkibi, dirhemin dinara dönüştürülmesi ve ticari muamelelere varıncaya kadar çeşitli işlerde kullanılması bunlar arasındaydı. Bütün bu işlerde kefeler dengeleşinceye kadar hareket ettiriliyor ve netice terazi kolunun üzerindeki taksimattan okunuyordu. Hazini'nin eserleri. Hazini'nin bütün bu konuları içine alan iki önemli eserinden söz edilmektedir. Bunlardan birisi bahsi geçen fizikle ilgili Mizanul Hikme, Hikmet Terazisi adlı eseridir. Eseri bin yüz yirmi iki yılında tamamlamıştır. Beyhaki eseri bulduğunu söylemektedir. Bugün kitabın sadece bir konusu India ofisindeki el yazmasında bulunmaktadır. Hazini eserinin diğer bilginlerin görüşlerine ayırdığı bölümünde daha önceki bilginlerin bu konularla ilgili eserlerini incelediğini ifade etmektedir. Bu çalışmalarda Aristo, Öklid, Menelaus ve Poppos gibi bilginlerin çalışmalarını da göz önüne almıştır. Öte yandan Hazini eserini hazırlarken Sabit bin Kurra, Ömer Hayyam, İbn Heysem ve Kühi gibi İslam bilginlerinin eserlerinden de faydalanmıştır. Özellikle özgül ağırlıklar konusunda Beyruni'nin bu konular içine alan eserinden oldukça istifade etmiştir. Eserin önemli bir kısmı Kahanikov tarafından neşredilmiştir. Hazini'nin ikinci diğer önemli eseri de El-Zic El-Muteber El-Sancari adlı astronomi ile ilgili eseridir. bin yüz on altı yılında kaleme aldığı bu eserinde Hazini yıldızlar ve onların doğuşları ile ilgili bilgiler vermekte ve bunları Merv boylamına uygulamaktadır.